Sayın seyirciler, salgınla ilgili tablo alarm vermeye devam ediyor. 11 Ağustos itibariyle 1183 kişinin daha testi pozitif çıktı. Bakan Fahrettin Koca özellikle 5 ile dikkat çekti. Uzmanların verilere ilişkin kaygıları devam ediyor.
Pandemi hızını kaybetmeden aksine artırarak devam ediyor.
Türkiye birinci dalgayı ortadan kaldıramadan birinci dalga içerisinde ikinci tepe noktasına doğru gidiyor.
İstanbul, Ankara, Konya, Diyarbakır, Şanlıurfa son 3 gün içinde vaka sayısında en fazla artışın yaşandığı, salgın tehlikesinin arttığı iller. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca paylaştığı son tabloda işte bu 5 ile dikkat çekti. Aynı zamanda pozitif vakaların arasında hastaneye yatırılanların %32 azaldığını, ancak salgının en önemli göstergelerinden biri olan ağır hasta sayısında yaşanan artışın da devam ettiğini vurguladı.
Yoğun bakımdaki yatak doluluk oranlarının tablodan çıkarılmasıyla birlikte ilk akla gelen soru, yoğun bakım yatakları doldu herhalde o nedenle göstermiyorlar.
Biz buna şüpheli yaklaştık. Bu iki parametrenin tablodan kaldırılmış olmasının epidemioloji bilimi açısından hiçbir anlamı yok.
Türkiye'de ilk vakanın görüldüğü 11 Mart'tan bu yana 5 ay geçti. Son 24 saatte koronavirüs testi pozitif çıkanların arasına 1183 kişi daha eklendi. Toplam vaka sayısı 243.180'e ulaştı. 15 hastanın hayatını kaybetmesiyle toplam can kaybı 5873'e çıktı. İyileşen hasta sayısı ise tespit edilen yeni vaka sayısından 2 kişi fazla.
Bu sayılar ifade edildiğinde Sağlık Bakanlığı tarafından bizim yaşadıklarımızla örtüşmüyordu. Özellikle son bir ayda. Görüyoruz ki toplamda Türkiye için ifade edilen sayı bazen bir il için ifade edilen sayıdan daha az oluyor. Ölümler için de benzer durum söz konusu.
Tabloda verilen rakamlarla bize gelen gerçek rakamlar arasında gerçekten büyük bir fark var gibi gözüküyor.
Öyle anlaşılıyor ki resmi vakalara yansıyanın üstünde bir hastalık yüküyle karşı karşıyayız.
Türk Tabipler Birliği'nin iddiası bu yönde. Benzer bir açıklamayı geçtiğimiz hafta Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Eş Genel Başkanı İbrahim Kara da yapmıştı. Ankara'da günlük 1000'e yakın vaka görüldüğünü söylemişti.
Sağlık Bakanlığı tarafından yeni hasta sayısının 1083 olarak açıklandığı gün sadece Ankara'da yeni 1000'e yakın vaka tespit edilmiş olması, Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan günlük tabloların halk nezdinde de inandırıcılığını büyük ölçüde yitirmesine neden olmaktadır.
CHP Ankara Milletvekili Murat Emir ise koronavirüs tedavisine sağlık ekiplerinin yetişemediğini, Sağlık Müdürlüğü'nün bu duruma gelmeme diye bir durum yok, sadece geç gelme var diyerek açıklama getirdiğini öne sürdü.
Filyasyon ekiplerinin evlere gelmesi Ankara'da neredeyse 3 günü bulabiliyor. Hastalar evlerinde Covid pozitif oldukları belli. Solunum sıkıntısı yaşıyorlar, ilaç istiyorlar, oksijen istiyorlar ama filyasyon ekipleri zamanında gelemiyorlar. Ankara İl Sağlık Müdürlüğü'nü aradığımızda oradaki yetkililer gecikmeler olabileceğini, çalıştıklarını, Gelmeme gibi bir durumlar olmadığını ama gelmelerinin çok uzayabildiğini itiraf ediyorlar.